Hırvatistan'ı Avrupa Parlamentosu'nda temsil edecek on iki milletvekilinin belirlenmesi için yapılan seçimler tamamlandı. Devlet Seçim Komisyonu tarafından açıklanan resmi olmayan ilk sonuçlar, koalisyon hükümetini oluşturan Sosyal Demokrat Parti, Hırvatistan Halk Partisi ve Hırvatistan Emekliler Partisi için hezimet niteliğinde. Buna göre iktidarı paylaşan partiler Avrupa Parlamentosu'na beş milletvekili gönderecek. Ülkede muhalefette bulunan sağ partilerin oluşturduğu ittifaksa on iki koltuktan altısını kazandı. Hırvatistan'ı Brüksel ve Strasbourg'da temsil edecek on iki milletvekilinden bir diğeri ise İşçi Partisi'nden seçildi. Bu arada seçime katılımın yaklaşık yüzde yirmi bir dolayında kalması dikkat çekti. Hırvatlar krizdeki Avrupa Birliği'nin bir parçası olmaya eskiden olduğu kadar hevesli görünmüyor.
<laughs> Ne znam ja sam zašto sam izašao.
Niye oy vermeye geldiğim hakkında aslında hiçbir fikrim yok. Daha iyi bir hayata sahip olmamız lazım ama bu olacak mı bilmiyorum.
Da nam bude bolje, a hoće biti pitanje to je.
iki bin beş yılında Türkiye ile birlikte Avrupa Birliği'ne tam üyelik müzakerelerine başlayan Hırvatistan, bir Temmuz tarihi itibariyle birliğin yirmi sekizinci üyesi olacak.